Merhaba arkadaşlar. Bu derste break ve continue ifadelerini anlatacağım. Öncesinde kullanacağım değişkenleri ve diziyi yazdım yazarken, anlatırken tekrar uğraşmayayım diye. Break ve continue ifadeleri bizim istediğimiz koşulları gerçekleştirdiğimiz andaki durumu gözlemlememize yarar kısaca. Ama bunları kullanmak için mutlaka bir döngü içinde yazmış olmamız gerekiyor. Break ifadesi switch case ifadesinde kullanabiliyorken continue'yu sadece switch case'te kullanamıyoruz, eğer switch case ifadesi bir blok içinde değilse. Ama blok içinde değilse break ifadesini yine de switch case bloğunda kullanabiliyoruz, eğer döngü içinde değilse bile. Aksi takdirde döngü içinde kullanmamız gerekiyor. Öncelikle burada kullanıcıdan bir değer alıp, hatta şurada bir tekrarlamayı sonrasında belirleyeceğim break'i yaparken. Kullanıcıdan değer alıp bu değerin yazmış olduğumuz dizide olup olmadığını kontrol edeceğim. Varsa indeksini bastıracağız. Bunun için de indeks değerini sıfırdan başlatıp dizimizin boyuna eşit olana kadar arama yapacağız sadece. Sayılar nokta length deyip uzunluğuna direkt erişelim. I artı artı, pardon, indeks artı artı deyip, eğer ki sayımızı bulduysak, yani sayılar dizisinden herhangi bir indeksteki değer bizim aranan değerimize, yani kullanıcıdan aldığımız sayıya eşitse, kullanıcıdan aldığımız değer burada value'ye eşitledim. Önce bir scanner sınıfıyla, niye böyle oldu? Heh. De input'u aldıktan sonra value atadım ve value değerimizi de şurada döngü içinde, daha doğrusu if koşulu içinde kullanacağım. Bunun için eğer ki value değerine eşitse aranan değerimizin indeksi eşittir index olsun ve bundan sonra da devam etsin. Aksi takdirde SSO Control Space dediğinizde otomatik geliyor komutlar veya herhangi bir şeyden erken Control Space dediğinizde size direkt kısalığını gösteriyor. Yani her neyse, eğer ki aranan sayımızın bulunmadıysa o anki aranan o anki indeksteki değeri bastırsın bakalım. Sayılar şöyle indeks deyip artı bir de boşluk olsun. Hatta şöyle yaptıktan sonra şuraya da indeks koysun.
Şöyle olsun. İndeksi yazdı. Ardından da sayının değerini, yani o indeksteki sayının değerini bastı. Ve en son olarak da aranan indeksimizi ve aranan indeksteki değerimizi değil, sadece aranan değerin indeksini bastırsın. Bunun için de system out aranan indeks dediğimizde şuraya da hatta aranan girilen sayının indeksi diyelim. Artı dediğimizde bize sonucu verecek. Şurada niye hata veriyor? Yani initialize etmediğimizden büyük ihtimal. Evet, hatamız gitti. Şuradaki uyarı da system in nokta dedikten sonra kapatmamız gerekiyor. Hala açık uyarısını veriyor. Şunu yaptıktan sonra o da gidecek. O kodumuz tertemiz olacak. Bir bastıralım bakalım. Nasıl olacak? 35 değerini girelim. Evet. 35 değerini girdi ve 5. indekste olduğunu söyledi. Yani 13'ten, daha doğrusu 27'den hemen sonra olmasını bekliyoruz. Evet. Sıfırdan başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5. indekste ne oldu? Bizim girdiğimiz sayının indeksini bastırdı. Ama şurada mesela bir 35 daha olsaydı continue ifadesi bu 35'i de bulacak. Burada indeks olarak bastırmayacak ama son olarak son indeksi elde edecek. Çünkü continue ifadesi şurada indeksi bir bir arttırırken hala döngünün çalışmasını sağlayacak. Yani döngünün bir sonraki adımdan devam etmesini sağlayacak. Şunu bir daha çalıştıralım. 35 dediğimizde evet. Gördüğünüz gibi 3. De indeksteki değeri de bastırmadı. Çünkü burada 35'ti. Ve 4'e geçti. İndeks 1 arttı. 4'e geçti. Tekrar devam etti. Ta ki sayılar dizisinin hepsini aranayana kadar. Ama break ifadesi dersek ilk bulduğu yerde döngüyü bitirecek. Break ve continue ifadelerin arasındaki temel fark bu arkadaşlar. Break komple o an döngüyü bitirirken continue döngünün o anki koşulu için bitiriyor. Ve sonraki koşuldan devam etmesini sağlıyor. Bir daha çalıştıralım. Bir daha 35 dediğimizde gördüğümüz gibi sayıyı bulduğu an döngüden çıkış yaptı. Bunu bir de switch case ifadesiyle yapalım. Switch ne diyelim? Aranan indeks, şurası yanlış oldu. Aranan indeks dedik. Case eşittir 1 ise şöyle şöyle olsun, hatta system out println deyip index eşittir 1.
Şöyle yapalım. Hatta en son default değerimizi de şuraya koyalım. Eğer ki case ifadelerin hiçbiri doğru değilse index değeri switch bloğunda yer almıyor diyelim. Yer almıyor. Tamamdır. Burada dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, şunları bir değiştirelim hemen. 3 kopyala yapıştır yaptığımdan dolayı bir an unuttum. Index değeri 4 3 2. Şimdi bir daha çalıştıralım bakalım. 35 dedik. İndeks değerinin 3 geldi. İndeks değeri 3 geldi. Aranan indeks değeri. Aranan indeks değeri switch case bloğuna geldi. Bu blokta geldiği noktadan başlayıp ta ki bloğun sonuna kadar çalıştı. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Continue desek bile burada çalışmayacak. Çünkü switch ifadesi, switch bloğu, switch case bloğu herhangi bir döngü içinde yer almıyor. Ama eğer bunu break ile değiştirirsek, seçemedim. Bunu break ile değiştirdiğimizde geldiği noktadan break ifadesine ulaşana kadar çalışacak. Yani break'te döngü, daha doğrusu bloğu burada bitirecek. Yapalım. Bu sefer farklı bir sayı girelim. Şuraya da bir yorum satırı haline getirelim de tekrar bizi yormasın. Ya da şunu en iyisi kapatalım. Aranan indeks nasıl olsa orada buluyor. Şuraya geldiğimde bir system out println dediğimizde çalışmayacak. Bir case değeri vermem gerekiyor. Şöyle system out println deyip switch bloğu olduğunu belirtelim. Çalıştıralım bakalım. 12 değerini girelim. 12 değeri switch bloğunda yer almıyor çünkü aranan indeks değeri 0 olacak. Onu da case eşittir case 0 deyip tekrar yapabilirsiniz ama yazmakla uğraşmayalım. Başka bir değer belirtelim bakalım. Hangisini girelim? 103'ü girelim. 103 girilen sayının indeksi 1. Ondan önceki sayılar sadece 12 var. Yani 0. indeksteki ve indeks 1 olduğu için switch case bloğunda case değeri 1 iken bu noktadan başlayıp, yani aslında switch'teki değer başlangıç noktasını veriyor. Break de sonunu belirtiyor burada. Break'e ulaştığında blok komple bitiyor arkadaşlar. Komple bloktan çıkıp Kaldığı yerden devam ediyor. Bloğu bitiriyor. Continue'dan farkı bu. Continue olsaydı ve bir döngü içinde olsaydı döngünün bir sonraki değeri için tekrar döngü içinde devam edecekti. Ama break de komple döngüyü bitiriyor. Döngünün sonraki kısmına veya bloğun sonraki durumuna bakmıyor. Bir daha çalıştırdığımızda ve mesela şurada her birine break dediğimizde sadece bulduğumuz indekste, yani bulduğumuz cevapta bitmesini sağlayabiliriz. Kaç diyelim? Bir de 2 diyelim. Girilen sayının değeri 2. Şuradaki verdiği değer. Şunu şöyle yorum satırı haline getirip tekrar çalıştıralım. 2'den önceki değerleri bastırdı ve switch bloğunda index eşittir 2 deyip burada çıkış yaptı arkadaşlar. Break ve continue'nun temel kullanımları bu şekilde. Continue döngünün bir sonraki koşulundan döngünün devam etmesini sağlarken break döngüyü komple bitirip veya koşulu bloğu komple bitirip başka adımlara geçmesini sağlıyor kodumuzun arkadaşlar.